Merhaba sevgili arkadaşlar. Osmanlı dönemi Balkanlar'da bu hafta 12. haftaya geldik. Yine ilginç bir konu işleyeceğiz. Arnavutlar ve Arnavut Bağımsızlık Hareketi. Önce Osmanlı'da Arnavutluk ve Arnavutlar üzerine duracağız. O ilk fetih döneminden bahsedeceğiz. İkincisi Osmanlı-Rus Savaşı ve Prizren Birliği, özellikle Arnavutluk Hareketi ya da Arnavutlardan bahsederken Prizren Birliği'nden bahsetmek lazım. Geçen haftaki derste kısmen bahsettik. Berlin Anlaşması'ndan sonra reformlardan bahsettik ve özellikle Makedonya reformları ve Arnavutlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki 1908 Jön Türk Devrimi ve Arnavutlar, ki onlar gerçekten bu tarihlerde önemli adımlar atmışlardır, önemli katkıları vardır. Balkan Savaşları ki Arnavutlar için yine tartışma konusudur ve Arnavutluğun bağımsızlık süreci ki biliyorsunuz Balkan Savaşı sonrası Arnavutlar bağımsızlığa kavuştu. Tabii burada özellikle 1878'de kurulan Prizren Birliği aslında gerek Sırbistan'da gerek Yunanistan'da gerek de Bulgaristan'da bu devletlerdeki bağımsızlık hareketleri daha önceki tarihlerde başlıyor ama Arnavutlar'da daha ziyade Berlin sonrası daha çok ön plana çıkıyor. Bu birlik Arnavutların yaşadıkları toprakları Sırp, Karadağ, Yunan ve Bulgar devletlerine verilmesine bir tepki olarak ortaya çıktığını söylemekte fayda var. Evet, Arnavut deyince, Arnavutluk deyince ya da Arnavutlardan bahsedince daha ziyade dört vilayetten bahsediyoruz. İşkodra, Yanya, Kosova ve Manastır. En çok Arnavutların yaşadığı bölgelerdir. Arnavutlar arasında da eğer biraz araştırma yapmışsanız onlar da kendi aralarında ikiye ayrılıyorlar. Orta ve kuzeyde daha ziyade Gekler yaşıyor ve güneyde Tosklar.
Aslında Arnavut tarihinde Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı Sarayı'nda yetişen İskender Bey, ki günümüzde de Arnavutlar arasında çok büyük bir kahraman olarak kabul ediliyor. İskender Bey Osmanlı'ya karşı uzun bir direniş süreci yaşamış ve Arnavut tarihinde gerçekten önemli bir isimdir. Aslında asıl adı Georgi Kastrioti'dir. Babası Gion Kastrioti Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan bir beydi. Bir yenilgi üzerine üç oğlunu Edirne Sarayı'na rehin verdi. Georg Kastrioti Yeniçeri ordusuna alındı ve Müslüman oldu. İskender adını aldı. 1438'de Kruya Beyi olarak atandı. Osmanlı Devleti'nin bir beyi olarak görev yaparken 1443 yılında Macar ordusunun Osmanlı'ya karşı bir savaş kazanması üzerine Osmanlı ordusunu terk etti. Kruya Kalesi'ne çekildi ve Osmanlı'ya karşı isyana başladı. Padişaha karşı bir beylik ittifakı kurdu ve 18 yıl boyunca Osmanlı ordusunun Orta ve Kuzey Arnavutluğa girişini engelledi. Bütün bu faaliyetlerinden dolayı günümüz Arnavut tarih yazımında da bu mücadelesini kahramanlaştırarak İskender Bey'in günümüz Arnavutluk için bir kahraman olarak kabul edildiğini söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti defalarca İskender Bey'in üzerine ordular gönderdi ama mutlak başarı elde edemedi. Yeğeni Hamza Kastrioti de Osmanlı ordusunda Yeniçeri olarak yerleştirilmişti. 1457 yılında amcası İskender Bey'e karşı sefere gönderildi. Fakat İskender Bey'in ordusu Hamza'nın birliklerini yenip Hamza'yı esir aldı ve Napoli'ye sürgüne gönderdi. 1461'de Fatih Sultan Mehmet İskender Bey ile 5 yıllık bir ateşkes imzaladı. Bu süre içerisinde İskender Bey İtalya'ya giderek Osmanlı'ya karşı yardım topladı. İskender Bey 1468'de vefat etti. Tekrar Hristiyan olan İskender Bey'in naaşı bir kiliseye defnedildi. Daha sonra bu mezarda Daha sonraki tarihlerde tahrip edildi. Osmanlı devlet yönetiminde çok sayıda Arnavut Bey'i ailesi yer almıştır. Bunlardan çok sayıda sadrazam çıkmıştır. Ayanların taşrada etkin olduğu dönemde özellikle biliyorsunuz ayanlık sistemi 17-18. Yüzyılda uzun süre devam ediyor. Balkanlarda ayanların etrafında toplanan askerler genellikle Arnavutlardan oluşmaktaydı. Güney Arnavutluk'ta Osmanlı yönetiminin etkisi özellikle Yanyalı ya da Tepeden Ali Paşa zamanında azaldı. Kuzeyde ise Buşatlı ailesinden Mehmet Paşa, Kara Mahmut Paşa, Mustafa Paşa döneminde yarı özerk bir yönetim sürdürüldü. Evet, yani merkez olmak üzere Mora'ya kadar bütün Teselya ve Epir bölgelerinde kontrol altında Yanyalı Ali Paşa tutuyordu. Yunan isyanı başladığında Ali Paşa Osmanlı hükümetine karşı isyanlarda bulundu. Nihayet 1822'de bertaraf edildi. Ve bahsetmiştik, Osmanlı-Rus Savaşı sonrası esas Arnavutlarda bir örgütlenme söz konusu. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra özellikle Arnavutların yaşadığı bir kısım topraklarda Sırp, Bulgar ve Karadağlılara verilmesi üzerine Osmanlı'daki Arnavut ileri gelenleri bir araya gelerek 1 Temmuz 1878'de Prizren Birliği'ni kurdular. Berlin Kongresi'ne başvuran birlik Arnavutluğun Arnavutlara bırakılmasını talep etti. Arnavut topraklarının komşu ülkelere verilmesini engellemeye çalıştı. Prizren Birliği'nin kongresine de çağrıda bulunarak işte Arnavut Komitesi, Arnavut halklarını Avrupa diplomasisi ve dünya kamuoyu önünde savunmak üzere tüm güçlerini seferber edecektir. Biz bütün komşularımızla dost ve barış içinde yaşamak istiyoruz. Biz komşularımızdan hiçbir şey aramıyor ve talep etmiyoruz. Fakat bize ait olan şeyleri ısrar ve azimle korumak için tamamen azimliyiz. Bu nedenle Arnavutlara ait topraklar Arnavutlara verilmelidir şeklindeki çağrısı belki de Berlin'den sonra en önemli çağrılarından biri. İsteklerinin yerine getirilmemesi üzerine silahlanan Arnavutlar silahlı bir direniş başlatıyorlar ve Osmanlı hükümeti tarafından gönderilen ordu 1881'de Prizren Birliği'nin ortadan kaldırıyor. Ama günümüzde de ilk milliyetçi örgüt olarak Prizren Birliği tarihe geçmiş oluyor.
Bu da Berlin Antlaşması sonrası harita. Evet, biliyorsunuz Berlin Antlaşması'ndan sonra en önemli talep Osmanlı Devleti'ne karşı Batı devletler tarafından bir reform sürecidir. 1902 ve 1903'te Avusturya, Macaristan ve Rusya'nın Osmanlı'dan Kosova, Manastır ve Selanik vilayetleri için reform talepleri bulundu. Nüfusun önemli bir kısmı Arnavut olan Kosova ve Manastır vilayetlerini ayrı bir statüye taşıyacak reform taleplerine karşı Arnavutların tepki ve reformların uygulanmasına karşı silahlı direniş başladı. Arnavut direnişçileri kırmak için 2. Abdülhamit'in Arnavut Ferit Paşa'yı sadrazam ataması söz konusu. Ferit Paşa'nın isyanları kanlı bir şekilde bastırarak reformları uygulamaya başladığını görüyoruz. Evet, Avlonyalı Ferit Paşa da budur. Resimde de gördüğünüz gibi. Evet, diğer taraftan özellikle Makedonya sorunu dersi altında yine teferruatlı bir şekilde işleyeceğimiz konulardan bir tanesi. 1898'den sonra İMRO ya da daha açık bir şekilde İç Makedonya Devrimci Örgütü, Makedonya'da Selanik, Manastır ve Kosova vilayetlerinde çeteler kurarak Müslüman köylerine saldırmaya başlıyor. 1904'ten sonra Yunan ve Sırp çeteleriyle ilgili ülkelerin desteğiyle İmro'ya karşı savaşmaya başlıyor. Osmanlı Devleti bölgeyi Vilayet-i Selase yani Selanik, Manastır ve Kosova vilayetleri müfettiş umumiye yani genel bir müfettiş Hüseyin Hilmi Paşa'nın yönetimine kontrol altına tutmaya çalışıyor. 1905 yılında Arnavutlar da silahlı bir komite kuruyorlar ve tabii diğer Balkan ülkelerindeki çetecilik faaliyetlerini örnek alarak onlarda daha ön plana çıkan 1906-7 yıllarında Çerçis ve Bayo Topuli kardeşler komitenin başında silahlı harekete başlıyorlar. Çerçis'in çetesi 1908'de Osmanlı jandarması ile diğer Makedonya komiteleri gibi çarpışmaya başlıyor. Evet, bu Çerçis Topuli ve çetesinin resmidir.
1908'e geldiğimizde Makedonya'da özellikle Manastır'da gerçekleşen Jön Türk Devrimi döneminde devrimin liderlerinden Resneli Niyazi Bey Arnavut Komitesi ile pazarlık ederek onların Jön Türklere desteğini almaya başarıyor. Arnavut Komitesi bir süre silahlı hareketi bırakıyor ve Çerçiz gibi komite liderleri Jön Türklerle bir araya gelerek hürriyet kutlamalarına katılıyor. Arnavutlar önemli şehirlerde siyasal parti teşkilatına benzer başkim ya da daha ziyade derneklerini kurmaya başlıyorlar. Birlik veya İttihat adı altında ama daha ziyade Arnavutlar başkimler kuruluyor. Ne tür talepleri var Arnavutların? Arnavut başkimleri üç ana merkeze bölünmüştür. Manastır Kulübü Arnavut milliyetçisi iken Selanik ve İstanbul kulüpleri ise Jön Türk politikasına daha olumlu bakmaktaydı. Milliyetçi Arnavutların Jön Türk hükümetinden talepleri Ortodoks Hristiyan Arnavutlar için kilise özerkliği, ana dilde devlet okullarının açılması, Arnavut bölgelerinde adem merkeziyetçi yönetim, bölgenin ekonomik gelişmesi için gerekli önlemlerin alınması. Jön Türkler merkeziyetçi bir yönetim anlayışına sahip ve Arnavutların Osmanlı'dan kopacaklarından korkarak bu taleplerini desteklemiyorlardı, desteklememişlerdi. 1908 Ekim-Kasım aylarında yapılan seçimlerde yaklaşık 25-26 Arnavut Osmanlı Meclisi'ne milletvekili, mebus olarak seçildi. Başlangıçta diğer Müslümanlarla birlikte hareket eden Arnavutlar ilerleyen yıllarda Jön Türklerden ayrılmaya ve muhalefet etmeye başladılar. 1909'da 31 Mart vakasında Arnavutların önemli bir kısmı isyanı destekledi. Jön Türklerin Arnavutluğa yönelik merkezileştirme politikasına karşı Arnavutluk'ta silahlı direniş başladı 1909 yılında. Ve Arnavutluk'taki isyanlar üzerine Osmanlı hükümeti Arnavutluk'ta zorla silah toplamaya başladı. Arnavutların tepkisi daha da büyüdü ve yeni isyanlar baş gösterdi. Bir taraftan bu isyanlar gerçekleşirken kendi alfabelerini oluşturmak için kongreler yapmaya başladılar ve Latin alfabesi kullanma kararı aldılar. Osmanlı hükümeti Arnavutların ayrılıkçı hareketlerini engellemek istedi ve özellikle alfabe ve diğer konularda engeller çıkarmaya başladı. Özellikle buradaki resmi alfabe komisyonunu görüyorsunuz. Birçok Bu süreç içerisinde komisyonda bulunan önemli isimler de yer almaktadır. Arnavut milliyetçiliğin yükselişine baktığımızda özellikle 1908 devrimi sonrası başlayan basın özgürlüğü sayesinde çok sayıda Arnavutça gazete çıkmaya başladı. Siyasi kulüpler ve dernekler kuruldu. Okul dernekleri açılarak yeni okullar açıldı. Bütün bu gelişmeler Arnavut milliyetçiliğinin hızla yayılmasını sağladı. Arnavut Komitesi bu dönemde milliyetçi propagandasını sürdürdü. Özellikle örnek olarak Arnavutları çok seven sevgili padişahı İttihatçılar Selanik'te bir Yahudinin evine hapsetti diye yalan söylentiler yayıldı. Oysa Abdülhamit Selanik'te Alaaddin Köşkü'nde yaşıyordu bu tarihlerde. Arnavut milliyetçileri muhafazakar Arnavutları Osmanlı hükümetine karşı kışkırtmak için bundan sonra Cuma hutbesi padişah adına değil Enver ve Niyazi adına okunacakmış gibi söylentiler yayıldı ve İttihatçıları din düşmanlığı gibi yakıştırmalarla karaladılar. Halkın isyanını teşvik için bundan sonra hükümet bıyık ve sakal vergisi alacakmış gibi böyle bir yalan söylenti yayıldı. Esas aslında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne muhalif Arnavutlar 1911'de isyanlar çıkardı. İsyanlar bastırıldı fakat İttihatçıların gücü mecliste azalınca ve muhalefet güçlenince meclis feshedilerek 1912 başında yeni seçimler yapıldı. Seçimlerde İttihatçılar baskı uygulayarak muhalif Arnavutların milletvekili seçilmesini engellediler. Bunun üzerine seçilemeyen milletvekilleri 1912 ortalarında Kosova'da büyük bir isyan başlattı. Osmanlı ordusunda da İttihatçılara karşı bir muhalif grup ortaya çıktı. Daha ziyade Halaskar zabıtan ya da kurtarıcı subaylar adı altında ve hükümet devrildi. Ve 1912'de özellikle Yunanistan, Karadağ, Sırbistan ve Bulgaristan Osmanlı'daki iç karışıklıklardan yararlanarak ittifak yaptı ve Osmanlı'ya karşı Ekim 1912'de savaş ilan ettiler. Savaş esnasında Arnavut milliyetçileri Osmanlı ordusunda çarpışmamaları için Arnavut askerler arasında propaganda yaptılar. Bunun üzerine Osmanlı ordularının yenilgileri daha da hızlı bir şekilde gerçekleşti. Birkaç hafta içinde Osmanlı orduları hemen hemen her cephede yenilgi haberi ulaştı. Bulgar orduları neredeyse Çatalca'ya kadar ilerlediler. Bunun üzerine Arnavutluk 28 Kasım 1912'de savaşı fırsat bilerek bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlık Avlonya'da İsmail Kemal Bey tarafından ilan edildi. İsmail Kemal Bey eski İttihat ve Terakki Cemiyeti üyesi ve 1908-1912 Osmanlı Meclisi'nde milletvekili olarak görev yapmıştı. İkinci Balkan Savaşı sonucunda büyük güçlerin de desteğiyle Arnavutluk bağımsızlığını koruyabildi. Fakat Arnavutların yaşadığı toprakların önemli bir kısmı Sırp, Karadağ ve Yunan devletlerinin içinde kaldığını söyleyebiliriz. Özetle Fatih Sultan Mehmet döneminden Osmanlı Devleti'ne karşı direnen İskender Bey, ki Arnavut deyince İskender Bey'in ismi ön plana çıkıyor. Arnavut milliyetçiler arasında tarihsel kahraman olarak kabul edildi ve Arnavut milliyetçiliğinin ana dayanağını oluşturmuştu. İlk örgüt 1878'de kurulan Prizren Birliği'dir. Bu birlik Arnavutların yaşadıkları toprakların Sırp, Karadağ, Yunan ve Bulgar devletlerine verilmesine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Ve 1903 İlinden isyanından sonra Makedonya reformları çerçevesinde nüfus kaybeden Arnavutlar 1905 yılından itibaren Arnavut Komitesi'ni kurmuş ve ilk silahlı faaliyetlerini 1908 başlarında başlatmıştır. Evet, bu hafta da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.